Oysa ne kadar mutlu mesut Kadınlar Günümüzü kutlayacaktım. Bu şarkının beni dağıttığını biliyorsun.
Vebal ama işte vebal. He?
Bu şarkının beni dağıttığını biliyorsun.
Evet ama ben de bu şarkıyı bilerek okudum işte. Bu vebal kelimesi var ya içinde.
Evet.
Şarkının ismi Vebal ya, o yüzden bilerek okudum. Valla bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Önce iyi haftalar diliyoruz. Herkese iyi haftalar diliyoruz. Güzel, mutlu, sağlıklı, şans dolu, bereket dolu bir hafta olsun inşallah hepimiz için.
Amin inşallah hepimiz için.
Bütün Star TV izleyenlerine Demet ve Alişan'la sabah sabahtan günaydın.
Ben de Cansu Kurtçu'nun şarkısını okudum hala. Biliyorsun geçen sene tam biz dörtlü ne güzel Deniz Seki, Işın Karaca bir proje yapmıştık. Patladık. <laughs> İçimizde patladı çünkü pandemi oldu. Işın Karaca'nın da bugün doğum günü. Buradan ona öpücüklerimizi, sevgilerimizi gönderiyoruz. Haftaya pazartesi burada.
Yeni şarkısıyla burada Işın Karaca ve Dünya Kadınlar Günü'ne özel stüdyodaki bütün kadınlarımıza birer demet gül.
Aa! Aa! Alişan'ın kafasına bir şey düşmüş bak. Parfüm bekliyorduk bir gülle bizi.
Dünya Kadın... Bak ya.
Havaalanı.
İşin maneviyatı çok önemli. Dünya Kadınlar Günü'nün kutlu olsun.
<laughs> Yine kandırdı bizi. Teşekkür ediyoruz.
İnşallah birkaç şey tabii ki söyleyelim.
Çok mersi.
Cumartesi yaşanan, bunu vereceğiz.
Boynu bükük olan Selen.
Bunların hepsini vereceğim. Cumartesi yaşanan olayı hepimiz biliyoruz. Samsun'da yaşanan olayı, vahşeti hepimiz gördük.
Ay evet ya. Evet.
Ama bu bir ilk değildi. Umarız son olur ama son da olmayacak gibi görünüyor.
Ama yasa çıkmazsa işte olmuyor yani böyle son.
Ya ben buradan devlet büyüklerimizden, Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Adalet Bakanımızdan, hatta diğer siyasi partilerden beklentimiz şu. Mesela biz yurt dışına gidiyoruz. Yurt dışında bir adama şöyle yapamazsın.
Tabii evet.
Yaptığın anda direkt içeri atıyorlar.
Evet aynen.
Ama Türkiye'de maalesef özellikle bu kadına şiddet olaylarında, çocuğa işte cinsel saldırıda, cinsel saldırı olsun, hayvanlara şiddette, hayvanlara cinsel saldırıda olsun, iyi hal diye bir şey var. İyi hal. Nasıl bir şey bu anlamıyorum.
Takım elbise giyiyor, kravatını takıyor, iyi hal.
Yani evet hakim bey diyor, iyi hal alıyor. Normalde müebbetlik olan şeyler 10 seneyle, 12 seneyle, belki 2 seneyle, 3 seneyle, belki hiç yatmadan.
Yine bir tanesi çıktı, 76 gün yattı o küçük kızın katili amcası diye.
İşte oluyor. Buradan devlet büyüklerimizden tek beklentimiz ne olur? Özellikle kadına şiddet olaylarında, özellikle cinsel saldırılarda, bu hayvanlara şiddet olaylarında lütfen acımasınlar ve kanunlar ağırlaştırılsın. Yani şiddetin bir tokatıyla işte tekme tokatı ya da öldüresiye dövmenin hiçbir farkı yok.
Ve bir an önce çıksın yani şu kanun.
Hepsi şiddet.
Evet.
O yüzden lütfen bu cezalar arttırılsın ve bu insanlar suçlarını sonuna kadar ödesinler cezalarını. Hatta sonuna kadar yani devam etsin. Şimdi o Samsun'daki arkadaş tutuklanmış. Ama işte bilmiyoruz mesela şu an ne olacak bilmiyoruz. Eğer bu
Ya takip ediyoruz. Birkaç gün sıcaklığını koruyor Alişan. Ondan sonra unutuluyor diğerleri gibi.
olay sosyal medyada bu kadar yayılmasaydı hiçbir şey olmayacaktı. Gidip karakola ifadesini verecekti.
Tabii canım. Biz biliyorsun geçen sene gittik Adalet Bakanımızın yanına. Yani dedi ki İnsan Hakları Mahkemesi işte yani Avrupa yasaları falan. Yani olacak iş değil yani hani böyle dosya dosya bize anlattı.
Hiç boşuna heveslenmeyin yani yasalar çıksa da.
Benim bir önerim var bu konuda. En azından kanunlar da değişene kadar. Bu tür cezalara, özellikle kadına şiddete kadın hakimler baksın.
Evet.
Yani kadın hakimler baksın. Hiç olmazsa kadın hakimler bence hani erkekler belki erkek olduğu için, belki şey olduğu için hani bilemeyiz ne olduğunu ama o hafifletici sebepler en azından kadın hafifletici sebep vermez. Kadına şiddete kadın cezasız bırakmaz o olayı. En azından kadın hakimler baksın.
Ama cezayı veren hakim de veriyor yani. Verenleri de var.
Ya bu da son olsun. Dünya Kadınlar Günü tekrar kutlu olsun herkesin. Ben stüdyodaki kadınlarımıza, pardon özür dilerim. <laughs> Şurada <laughs> kadınlarımıza, Kadınlar Günü kutlu olsun efendim.
En diri, en genç, en kırmızısı Sevil Hanım'a.
Kadınlar Günü kutlu olsun Nurcuğum. Ablacığım Kadınlar Günü kutlu olsun.
Ay Nur, ay inanamıyorum. Herkese gül Parfüm istemiştik ama.
Aa, burada bir kadın daha var. <laughs> Gel.
Sevil, parfüm istemiştik, gül olsun.
Seylencim kutlu olsun. Tuğba'cığım senin de kutlu olsun. İki gül kaldı elimde. Onu da
Karısına ne getir? Ama şey, hayır Esra var gelecek şey.
<laughs> eşime. Aa, Esra var. Esra'ya vereceğim bunu.
Misafirle Burak'ın eşi var.
Tamam, diğer misafirimiz var.
Tabii.
Onu da ona veririz. Ama bugün bir konuğumuz var ki gerçekten muhteşem bir ses. Bir dakika, şey var mı? VTR'miz var mı? Onu alacağız. Ümit Yaşar'ı yeni şarkısıyla, yeni single'ıyla alacağız.
Evet.
Bize muhteşem burada şarkılar okuyacak. Bir de bir hikayesi var ki VTR yapmış. Belki de ilk kez izleyeceksiniz başına gelen olayları. Önce bir Dünya Kadınlar Günü ile ilgili VTR'miz var.
Maalesef.
Onu izleyelim, ondan sonra konuklarımızla buradayız efendim.
Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Aslında bugünü Sevgililer Günü gibi ticari kaygılarla kutlanan diğer günlerden ayırmak gerek. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü oldukça anlamlı bir gün ve ardında çok dramatik bir hikayeyi içinde barındırıyor. 1857 yılında Amerika'nın New York kentinde çalışma şartlarının iyileşmesi için greve giden 120 kadının bu grev sırasında çıkan yangında hayatını kaybetmesiyle zamanla tüm dünyada anılmaya başlanıyor. Sadece bir güne değil, her güne yayılması gereken bir kavram kadın erkek eşitliği. İş yerinde, sokakta ama en önemlisi evlerinde kadınların eşit haklara sahip olduğu bilincine varılması gerek. Ama gel gör ki son dönemde artan kadın cinayetleri ve kadına şiddet, kadınların en başta yaşadıkları evlerinde haksızlığa uğradıklarını gösteriyor. Hem de bu haksızlığa en çok da en sevdiklerinden eş, sevgili, erkek kardeş, baba ya da yakın akrabaları tarafından uğruyorlar.
Bu yıl tam da 8 Mart Dünya Kadınlar Günü arifesinde Samsun'da yaşanan bir olay toplumda infial yarattı. Tepki dalga dalga tüm yurda yayıldı. Eski eşine hem de küçük kızlarının gözleri önünde öldüresiye şiddet uygulayan saldırgan tutuklandı. Ama bu korkunç görüntülere her gün yenileri ekleniyor. Oysaki ülkemizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kadınlara seçme, seçilme ve medeni kanunların tanınması konusunda pek çok Avrupa ülkesinden bile önce hakların tanındığı bir ülkede yaşıyoruz. İş, sanat, siyaset ve spor başta olmak üzere toplumun her alanında öne çıkan başarılı kadınların varlığı, kadınlara imkan tanındığında toplumu ileri taşıyacak potansiyele sahip olduklarının en büyük kanıtı.
Stüdyodaki bütün erkeklerimiz şöyle bir kadınlara alkışlıyoruz. Kadınlar Günü kutluyoruz.
Ay çok mersi, ben de sizi bu nezaketinizden dolayı.
Teşekkür ediyoruz. Sadece bir gün değil, her gün sizin olsun. Her gün sizin olsun.
Ay teşekkür ederiz, çok mersi.